Gönül isterdi ki bu e, girişimi ilçe binalarında imzayı açalım. Değerli üyelerimiz okusunlar, ikna olurlarsa imza versinler ve hep birlikte yollayalım.
Edirne'de Demokrat Cumhuriyet Halk Partililer grubu Saraçlar Caddesi'nde bir araya gelerek kurultay ve kongre sürecinin başlatılmasını istedi. Grup adına açıklama yapan Nurhan Işıkseren, olası bir erken seçim gerekçesiyle kurultayın bir yıl ertelenmesini kabul etmediklerini söyleyerek kararın iptal edilmesini, kongrelerin başlatılmasını istediklerini söyledi. Işıkseren, kongrelerde çarşaf liste uygulamasının geçerli kılınması gerektiğini belirterek temsil görevi üstlenecek partililerin belirlenmesinde sadece ön seçimin geçerli sayılmasını istediklerini söyledi.
İtiraz ediyoruz. Olası bir erken seçim gerekçesiyle kurultayın bir yıl ertelenmesini kabul edilemez buluyor ve itiraz ediyoruz. Partimizde örgütsel dinamikleri, kolektif siyaseti yok sayan bu kararın iptal edilmesini, kongrelerin başlatılmasını istiyoruz. Dahası var. Kongrelerde mahalle delege seçimlerinden itibaren tüm kademelerde sadece çarşaf liste uygulaması geçerli kılınmalıdır. Mahalle, delege, ilçe, il ve parti meclis seçimlerinde anahtar liste ve benzerlerinin dolaşıma sokularak çarşaf liste uygulaması amacından saptırılamaz. Cumhuriyet Halk Partisi'nin ülkeyi demokratik yönetme iddiasını zayıflatan anahtar liste girişimleri utanç vericidir. Mutlaka önlenmelidir. Temsil görevi üstlenecek partilerin belirlenmesi üye iradesine bırakılmalıdır. Sadece ön seçim geçerli sayılmalıdır. Sayın Genel Başkan Kemal Kılıçdaroğlu, Sayın Parti Meclisi üyeleri, arka sayfada imzalı bulunan partilerin dilekçesindeki hususlara geçerlilik kazandırılmasını, kurultay sürecinin ivedilikle başlatılmasını saygılarımızla arz ve talep ederiz. Şubat iki bin yirmi iki.
Basın açıklamasının ardından iki yüzü aşkın imzanın bulunduğu dilekçe Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'na gönderildi.